Üçüncü soruya bakalım. X, Y, Z ardışık pozitif tam sayılar. X küçük, Y küçükse x faktöriyel artı y faktöriyel artı z faktöriyel de m olduğuna göre m'nin z türünden eşiti sorulmuş. Z türünden eşit sorulduğu için hepsini z türünden yazmak zorundayız. X, Y, Z ardışıksa x'e z eksi 2, y'ye z eksi 1 yazabiliriz. Dolayısıyla m eşittir z eksi 2 faktöriyel artı z eksi 1 faktöriyel artı z faktöriyel. Şimdi bu ifadeyi düzenlememiz gerekiyor. Hepsini z eksi 2 faktöriyele göre açalım. Z eksi 2 faktöriyel artı z eksi 1 çarpı z eksi 2 faktöriyel artı z çarpı z eksi 1 çarpı z eksi 2 faktöriyel. Z eksi 2 faktöriyel parantezine alalım. 1 artı z eksi 1 artı z çarpı z eksi 1 olur. Eşittir z eksi 2 faktöriyel. Parantezin içini düzenleyelim. 1 artı z eksi 1 artı z kare eksi z. Burada birler gider, z'ler de gider. Dolayısıyla cevap z kare çarpı z eksi 2 faktöriyel olur. Seçeneklere baktığımızda cevabın Adana şıkkı olduğu gözükür.